Değerli takipçilerim, iki bin yirmi dört yılında neler olacağını merak ediyorsanız, hangi burçların şanslı olduğunu merak ediyorsanız, hanginizin evlilik kapılarının açıldığını merak ediyorsanız, ay ve ay gökyüzü hareketlerini ve gökyüzü hareketlerinin önemli döngülerini sizlerle paylaştım. Asıl önemli olan şu, iki bin yirmi dört yılında sizlere YouTube kanalıma abone olan, yorum yazan ve iki bin yirmi dört yılında neler bekliyor postunun altına yorum yazan, beğenen, abone olan ve doğum tarihini paylaşan herkese sayı bilimiyle iki bin yirmi dört yılının neler sizleri beklediğini hemen paylaşıyor olacağım. Haydi şimdi tam zamanı, yorum yazın, abone olun, paylaşın ve doğum tarihinizi bu postun altına, iki bin yirmi dört yılının postunun altına hemen iliştirin.